1 Nisan'ın anlamı. 15. yüzyılın sonlarında Haçlı ordusu Endülüs Müslümanlarının son kalesini kuşatır. Uzun süren bir kuşatma olmasına rağmen kış aylarının da etkisiyle kale korunabilmektedir. Durumun zorluğunu anlayan Haçlı ordusunun komutanı değişik taktikler düşünmektedir. En sonunda 31 Mart gecesi kalenin önüne giderek bir elinde Kur'an, bir elinde İncil, şu iki kitap üzerine yemin ederim ki teslim olursanız bu akşam size bir şey yapmayacağım der. Gerekli görüşmelerden sonra canlarının kurtarılması karşılığında Müslümanlar kaleyi teslim ederler. Ertesi sabah, yani 1 Nisan sabahı Haçlı ordusu komutanı bütün Müslümanların öldürülmesi için emir verir. Bunun üzerine Müslümanlar, yemin etmiştiniz, bize söz vermiştiniz dediklerinde Haçlı ordusu komutanı, benim sözüm size dün akşam içindi, bugün için size bir sözüm yoktur diye cevap verir ve bütün Müslümanlar orada şehit edilir. İşte o gün bugündür 1 Nisan Hristiyanlar arasında hile günü olarak kutlanmaktadır. Maalesef yüzlerce, binlerce Müslümanın katliam günü olan 1 Nisanlar bir şaka günü olarak kutlanmaktadır.